Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Eslem'le adlarımız alakalı. Eslem'le beraber paralı evlere gideceğiz. Nasılsın?
İyi.
Ben çok mutluyum şu an. Sen niye bu kadar şaşkınsın? İlk defa yapacağın için mi?
Sen peki şundan korkar mısın? Evet.
Şimdi no kaça gidelim?
Kanka uzak bir yere mi gideceğiz?
Ben onu göstermiştim zaten.
No 18'e gel.
Bundan Bundan korkmam.
Işınlan.
Bundan korkarım.
18'de bu.
Bundan korkmam.
No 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 no.
Aha, bu eve gel.
Bundan korkarım. Bundan korkmam.
Çalacağız. Yahu 21 değil 18.
Bundan korkarım. Bundan korkarım. Bundan korkarım. Bundan bundan korkarım.
Açılmıyor.
Aha gel.
Bundan
Ben bu evin kasası mı bilmiyorum çok.
bundan
Nerede oldu?
Ben biliyorum.
Nerede? Aha hatırladım.
bundan ya.
Ben patlatabilir miyim?
Başı kedi ondan korkacak mı?
Aa bıraktım, kaç.
Korkacak, yıkılıyor çünkü. Korkayım. Korkayım.
Lan nasıl alacağız?
Korkmam.
Aha ben tüm paraları aldım.
Hadi gidelim beraber.
Saç paraları saç saç. Paraları sil.
Çarpma paraları, kaç.
Çıktım. Gel Eslem.
Çabuk. Motor nerede? Çabuk koş. Motorla kaçalım.
Eslem dur. No kaça gidelim?
No kaça?
No 6'ya gideceğiz.
Tamam.
Bekliyorum seni.
Lan nerede? Alamıyorum kanka bak. Kanka bak.
No 6. 6'ya gidelim.
Hadi. Kanka neredesin?
Dışarıdayım.
Soydun mu burayı?
Hayır, evet.
Irmak saçını çeker misin?
Ya sana ne?
Irmak.
Hmm.
Sana deme.
Bana ne?
Ben çanta alacağım şimdilik.
Ne diyor? Ben de.
Ben acaba ne alsam?
Çanta alalım beraber.
Tamam.
Ben bavul aldım.
İksir varmış. Tatlı balonlar varmış. Bak, Eslem balonlarım oldu benim.
Bayağı hızlı olmamız lazım. Koş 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 koş
Aa, tam bana uygun çanta.
Abla ben de sizinle.
Hayır kardeşim.
Ya.
Ben para dolu çanta aldım.
Eslem hadi gel. Çalalım eve.
Granny var, oynar mısın?
Gel. Evi çalalım.
Oynar mısın?
Benim param bayağı var ama.
Granny'de.
Eslem o paraları bırak ilk önce.
Sen de oynayacaksın. Tamam oynarız. Bende Granny var valla.
Evin sahibi var.
Bende de var valla. Bende.
Ağla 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 Eslem ağla.
Tamam hadi bakalım. Gelin Granny'mize.
Eslem ağlama hareketini yap. Hareketleri gel Eslem.
Değil mi? Bildim. Ay ya ben nereye
Vurdu bir çaktı yere düştü.
Eş bizi öldürdü. Ben yerin altında kaldım. Bak ağlayarak düştüm ben de.
Kanlar var.
Eslem beni bek.
Kanka neredesin?
Kanka zıplıyorum. Nehi
Gördüm.
Ya ben biliyorum atmayı.
ay. Ya bizi bamladı bu abla.
Evet.
Biliyordum.
Yürü gidiyoruz.
Bir dakika o eve bir daha girilmiyor ki. Ben buldum ne yazacağımı. Bir dakika Eslem. Ben onun...
Kanka beni takip et.
Eslem sen dur tamam mı? Ben o kıza bir deney yapacağım.
Bak Granny'nin kocası da var. Biliyorum. Biliyorum, videoda gördüm. Ya götüm geçti mi? Hayır, bacağım acıyor.
Yok lan, benden ilgili bir şey değil.
Bakın mısın benim balkonuma?
Bizim İsmail'le ilgili.
Kanalına çatlasın. Babamlar balkonda mı? Balkonda. Tamam. Hadi gel.
Kavga etti. Aynen. Lan ne söylemiyorum be?
Ben hayattayım, kalbim var ya. Ben onun altına saklanalım.
Eslem. No kaça gidelim?
Granny geldiğinde saklanabilirsin. Hadi aç kapıyı bakayım.
No 15'e gel Eslem.
Kapıyı açıyoruz. Kapıyı bir işte.
Ben bir şey soracağım sana.
Geleceğiz ya evlere.
Bu İsmail'le
Eslem no
Sen de ilk önce. Sonra ben sonra.
Eslem.
İlk
Eslem bu ev değil.
önce sen gel. Bak. Siyah gideceğiz, tamam mı?
15.
Aha.
Git.
Eslem gel.
Hayır git. Git.
Tekerlekli sandalyeyi alacağız evin sahibi varsa, tamam mı?
Ben korkuyorum sen. Bunun ayıları var. Biliyorsun sen kork.
Bir dakika sen poşeti uzat.
Hadi gel yanıma.
Yapış kapıya, ben seni alacağım.
Gelmeyeceğim.
Eslem. Eslem yapma.
Sen ilk önce siyah gideceğiz.
Seni alacağım ben.
Ama o bak bunlar bizi öldürüyor burada.
Bas.
Kim yakaladı? Onun Granny'nin gözü var orada.
Aha, gel.
Kim yakaladı?
Tekerlekli sandalyeyi takalım.
Bak çok beklersen Granny senin gözünü yakalar ama.
Bizi bamlayamaz Eslem. Eslem tekerlekli sandalyeyi giy.
Ay yani seni yakalar. Neden sıkıyor?
Bombayı koy.
Ben koydum onu.
Çık. Kanka çık. Kanka sıkıştık.
Dur. Sıkışmadık. Eslem kameranı.
Ya senin ben.
Eslem. Hadi gel.
Yok bir şey.
Çocuk banlamayı bilmiyor. Biz gidelim en iyisi.
Kanka yürü yürü, bu bizi öldürecek.
Eslem. Eslem silahla alınmıyor.
Ayva yedik.
Yemedik. Ben çıktım Eslem.
Kaç kaç.
Eslem.
Ha. Kanka kaça ışınlar biliyor musun?
Hı.
Bakayım. No 17'ye bu ışınlar.
Tamam geliyorum hemen. Bir dakika.
Ben geçtim. Oh.
Ne oldu? Burama
Ben bir kurtulacağım şimdi. Bagajını açık unutmuşsun.
Öyle mi?
Hadi kanka no 17.
Geliyorum bir dakika.
Sen şundan sever misin?
Ne? Ay adam bizi dövüyordu.
Aynen.
Biber de? O biber değil. Ne?
Hadi.
Geliyorum bir dakika dur.
Biber bu bir kere bak.
Ya ben soyuyorum.
Evet, ben demedim.
Eslem.
Evet.
Tamam ben soyuyorum.
Tamam. Neredesin?
No 17 dedim.
Hayır. Dışarı çıkamıyorum. Hayır.
Hangi? Hani görmüyorum.
Ya no 17.
Ya o ev değil Eslem. O cami. 0 kilometre bir araba alırım.
Şurada bir ev var. Gel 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 gel. Bismillah. Gel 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 gel.
Eslem araba ev buldum.
Ne oldu lan sana? Kanka neredesin?
Bir dakika dur.
Allah bu o kişi. Bu beni öldürmeye çalışıyor kanka.
Bu bir hataydı. Bu resmen çılgınlık.
Nereye yakalarsın ben sen? Sen beni çok... Kanka. No 10, no 20'ye gel. Bundan kurtulmaya çalışıyorum.
Bir dakika.
Oha, no 17'de çok güzel bir ev var lan. Z, R, Z, K, R, Ya 318. No 18'e gel.
Dur. <coughs> Ne yaptık biz?
Da çok kötü.
Eslem, annemiz babamız ol. Anne baba arayalım.